Ünlü oyuncu Mert Yavuzcan babasının vefatıyla sarsıldı. Kötü haberi takipçileriyle paylaşan Yavuzcan üzüntüsünü dile getirdi. Dolunay, Ne Münasebet ve Aşkın Bedeli gibi yapımlarda rol alan ünlü oyuncu Mert Yavuzcan'ın babası hayatını kaybetti. Yavuzcan acı haberi Instagram'dan yayınladığı bir gönderiyle duyurdu. Üzüntüsünü ifade eden oyuncu, sevgili babamız Önder Emin Yavuzcan'ı kaybetmenin derin hüznü içindeyiz. 03.09.2021 Cuma günü Sincan Cimşit Mezarlığı'nda ikindi namazına mütakiben onu ebediyete uğurluyoruz ifadelerini kullandı. Takipçileri Mert Yavuzcan'a başsağlığı mesajlarıyla destek oldular.